Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İnşaatçı Köy'de savaş yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Aslında klan savaşı da vardı arkadaşlar. Ama ben klan savaşı yapmadım şimdi. Birlik falan üretmedim o yüzden. Daha yeni açtık arkadaşlar kanalı, biliyorsunuz zaten. Hadi bakalım. Nereden de alsak? Şuradan da alalım arkadaşlar. Şöyle devleri alalım. Ne yaptın? Hayır, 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 hayır. Adam çok tuzak yapmış arkadaşlar. Yok, yok. Çok kötü daldık ya. Güzel olmadı bu. Bir de zafer alıyormuşuz. Ve hiç şey olmaz yani. Hadi bir tane daha vursaydım be. %25. İyi hadi. Allah Allah. Klan savaşı oluyor galiba. Bakalım. Aynen. Klan savaşı oluyor arkadaşlar. Bize dalıyorlar. 20'miz Seyit'e dalıyorlar. Bu arada arkadaşlar klanın şeyini göstereyim. Neydi onun adı ya? Etiket mi diyorlar? Anlamıyorum arkadaşlar. Göstereyim. O da orada. Arkadaşlar evden şey gelebilir. Sesler gelebilir. Sesler gelirse özür diliyorum. Çünkü evin içindeyim. Hemen bir hızlandıralım her şeyi. Şöyle hızlandıralım. Tamam, çok güzel. Araştırmıyoruz. Hop. 58 almış adam. Hadi bakalım arkadaşlar, ikinci saldırımıza hemen aynı hızda devam ediyoruz. Nereden de alsam? Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Dışta da bir şey yok ki. Şunları da salalım. Şu devleri arkadaşlar oyalısın diye şey yapıyor, kullanıyordum. Al onu, al onu, al. Heh. Aferin. Bu neymiş ya? Taş madeni mi? Bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada sesim kesik falan geliyorsa özür dilerim. Sesi birazcık kısayım. Şöyle tamam. Bunu da alamazsak yani. Ne yapıyor? Okçu gör artık okçu. Almış adam arkadaşlar. Bunu da almış. O abi kase yapıyorlar. Bayağı kase yapıyorlar. Bir de bakalım. 19'a da alıyorlar şu an. Juan. Ben onların üçünü alabilir miyim acaba?
3 arkadaşlar. Bilmiyorum arkadaşlar. Ejder saldırısı yapacağım. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir bakalım adama. Uf, bizimkiler de dalıyor. Kim dalıyor? Bakalım. Fullemiş fullemiş. Bakalım kim dalıyor? Mehmet. Mehmet hadi aslanım. Mehmet de alır inşallah arkadaşlar. Biz hemen şey yapalım. Öbürkü saldırımıza geçelim. Şöyle. Aa, ben saat kulesi yapmıştım değil mi? Doğru. Hızlandırma var şu an. Hazır şeydeyken hızlandıralım. Lan ne yaptınız? Şöyle. Arkadaşlar mikrofon beni trollüyor olabilir. Ya trollüyor dediğim arkadaşlar. Ya sesim çok kötü gelebilir. Şu an mikrofonda sorunlar yaşıyorum. Hadi efsane gidiyor. Efsane gidiyor. İçmeyeceğiz mi? Helal. Tamam, çok güzel. Onu da alın. Eziciyi de oradan alın. Fullleyeceğiz. Yok, fullleyemeyiz. Fullleyemeyiz. Aldılar arkadaşlar. Ya oyunun sesini kısacağım ya arkadaşlar. Tamam. Kulaklıktayım bu arada. Dediğim gibi. Bakalım aynen. Çok güzel, çok güzel. Bir saldırı daha yapalım o zaman. Hızlandırıcı bitmiş. Bir saldırı daha yapalım. Ve ondan sonra videomuzun kapanışına gelelim. Arkadaşlar ben ilk videoda kameraman olmuştum. Birazcık olduğumuz için ilk videoda arkadaşlar şu 10 tane barbar. 10 barbar dalalım arkadaşlar. Hadi. Hadi. Ya Allah. Bismillah, Allahu Ekber. Oha. Oha. Abi. Ezici var değil mi orada? Ezici bir koydu.
Abi ben onu hiç unutmuşum ya. Bakalım rakip almışsa. Aynen almış rakip de arkadaşlar. Şöyle ben klan savaşına bakmak istiyorum bir kere daha. Bakalım almış mı? Nerede o? Aynen Mehmet almış. İkinci saldırısını yapıyor arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Ve kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.